Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Işılay. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi bir hedeflerimi konuşmak için geldim ve gördüğünüz gibi kanalda iyice yılbaşı havasına soktum. Bu videonun aslında devamı da olacak. Onda da iki bin yirmi bire dair hayallerimden konuşacağız ve birlikte hayal panosu oluşturacağız. Videoyu bilerek tek video yapmadım çünkü ikisi biraz farklı şeyler ve, e, tek video yaparsam çok uzun olacaktı. Neyse, çok uzatmadan hemen iki bin yirmi bir için hedeflerime geçelim. iki bin yirmi bir için ilk hedefim, e, elli kitap okumak. iki bin yirmi boyunca özellikle istediğim kadar çok kitap okuyamadım. Önceden çok iyi bir kitap okuma alışkanlığım vardı ama maalesef artık yok. Biraz kaybetmiş durumdayım. iki bin yirmi birde bunu yavaş yavaş geri getirmek istiyorum ve bunun için de kendime elli kitap hedefi koydum. Ayrıca bu elli kitabın da yirmi birinin, e, dünya klasiklerinden ya da Türk klasiklerinden olmasını istiyorum. Bu sayının üzerine çıkabilirsem tabii ki çok iyi olur. Ama hani bir anda oraya yüz kitap yazmak istemedim. Çünkü bu sadece beni korkutacaktı. Belki de yapma hevesim kaçacaktı. elli yazdım. Bu da işte her hafta bir kitap gibi bir şeye denk geliyor. Artık ne kadar yapabilirsem. İkinci hedefim izlemediğim film serilerini izlemek. Bunu söylediğimde belki inanamayacaksınız, belki şaşıranlarınız olacak ama ben Harry Potter, Yüzüklerin Efendisi ya da Marvel gibi işte seri olan şeyleri izlemedim. Harry Potter'ın sadece ilk filmini izledim ve ikinci filmin yarısını falan izledim. Ama hiç Yüzüklerin Efendisi izlemedim ya da hiçbir Marvel filmi izlemedim. Ee, böyle serilerin filmlerini izlemek istiyorum iki bin yirmi birde. Üçüncü hedefim düzenli ajanda ve günlük tutmak. Bununla ilgili zaten bir video da çektim. Ajandamı ve bu günlük gibi hazırladığım şeyi nasıl kullanacağımla ilgili. Onu da şuraya falan bırakırım. Bakabilirsiniz. Bir ajanda tutmak istiyorum. Bir de buna ek olarak günlük tutmak istiyorum düzenli olarak. Önceden yani çocukken falan günlük tutuyordum ve, e, çocukken tuttuğum günlüğe bakmak bile beni aşırı mutlu ediyor ve işte hani önceden yaptığım şeyleri görmek, işte ne bileyim fotoğraflara, videolara bakmak, yazdığım şeyleri okumak beni gerçekten çok mutlu ediyor. Örneğin işte iki bin on yılında yazdığım bir günlüğüm var. Ben şu an imkanı yok hatırlayamazdım o gün, yani o zamanlar neler yaşadığımı ama o günlüğü okuyunca hatırlıyorum hepsini. Hayatımı bu şekilde biraz kayıt altına almak istiyorum diyelim. E, kendime anı biriktirmek istiyorum. Bunu zaten YouTube'da yapıyorum. Her ay, e, video günlük seri videolarım var. Bunlarla yapıyorum ama bunun dışında biraz yazılı olarak da yapmak istiyorum. Dördüncü hedefim yüksek lisansa başlamak. Bunu üniversiteye başladığımdan beri neredeyse istiyordum zaten. Ama, e, bu yılın ilk döneminde kişisel bazı sebeplerden ötürü Başlamak istememiştim. Şimdi iki bin yirmi birde başlamak istiyorum. E, ara dönemde de başlayabileceğim sanırım ama yine de istediğim belli bir alan var. O alana kontenjan açılmazsa istediğim okullarda ya da herhangi bir sebepten ötürü kabul edilmezsem tekrar denerim. Eylül'de tekrar baş-, başvururum. Ama iki bin yirmi bir yılı içerisinde yüksek lisansa başlamak istiyorum. Beşinci hedefim resimle uğraşmaya daha fazla zaman ayırmak. Resim bana inanılmaz iyi gelen bir şey ve, e, resimle uğraşmaya gerçekten daha fazla zaman ayırmak istiyorum. Çünkü gerçekten çok iyi geliyor. İyileştirici bir şey bence bir şeyleri boyamak, terapi gibi. E, o yüzden buna gerçekten daha fazla zaman ayırmak istiyorum. Bir diğer hedefim daha fazla analog fotoğraf çekmek. Eğer bir analog kamera edinebilirsem bunu yapmak istiyorum. Eğer böyle bir kamera alamazsam da e, dijitalde çektiğim fotoğrafları daha fazla bastırmak istiyorum. Çünkü bilgisayarlarımızda, telefonlarımızda kalan fotoğraflara çok fazla dönüp bakmıyoruz ya da bir şekilde başlarına bir şey geliyor genelde. Ya işte bilgisayar bozuluyor, dosya siliniyor, hard disk yanıyor, ne bileyim hani her şey gelebiliyor başlarına gerçekten. O yüzden daha fazla bastırmak istiyorum fotoğraflarımı. Bir diğer hedefim para biriktirmek. Şu an düzenli bir gelirim yok. Düzenli bir işte, maaşlı bir işte çalışmadığım için. Ama bir şekilde ufak tefek de olsa yaptığım işlerden kazandığım bazı paralar var. Ve bu paraların, e, bir kısmını biriktirmek istiyorum. Bunu da şöyle bir şey belirledim kendime. Elime geçen para ne kadarsa o paranın yüzde onunu kenara ayırmak istiyorum. Örneğin işte o gün elime elli lira geçti diyelim. Onun beş lirasını kumbaraya atmak istiyorum. Ne kadar küçük ya da ne kadar büyük olduğu önemli değil paranın benim için. Ee, biriktirmek istiyorum ve iki bin yirmi birin sonunda da o kumbarayı açıp ne kadar para biriktirdiğimi görmek istiyorum. Diğer hedefimi gerçekten kendime ünlemlerle yazdım artık. Su içmek istiyorum iki bin yirmi bir yılında. Ben, e, bir hafta, on gün su içmesem asla suyun varlığını bile hatırlamam. Yani susamıyorum. Yıl içerisinde dört beş kez falan susayarak su içiyorum ve inanılmaz hoşuma gidiyor susadığım zaman su içmek. Ama normal zamanlarda asla susamıyorum. Hatta su içtiğimde midem bulanıyor. Yani o kadar uzağım su içme olayına. Ee, ama bu çok sağlıksız ve bu yüzden de değiştirmek istiyorum bunu. Kendimi su içmeye alıştırmak istiyorum. Bir diğer maddem telefonumu ve bilgisayarımı düzenli şekilde temizlemek istiyorum. Ee, bazen çok saçma, böyle sadece o an işime yarayacak ama bir daha hiç hiçbir yerde işime yaramayacak screenshotlar, ne bileyim o an not almak için çekilmiş fotoğraflar falan filan. Bir sürü saçma şey var telefonumda, bilgisayarımda ve bunları silmiyorum. Yani ya da mesela e, saçma sapan mesajlar geliyor, işte indirim mesajları, e, reklam mesajları falan filan. Onları da mesela okumuyorum bile mesajları ama silmiyorum, duruyor orada. WhatsApp'ta Yani aylar önce yaptığım konuşmalar hepsi duruyor ve bunlar telefonumu ve bilgisayarımı haliyle yoran şeyler. Bunları düzenli olarak temizlemek istiyorum bu yıl. Bir diğer temizlik yapmak istediğim şey de kıyafetlerim, eşyalarım. Eşyalarımı gözden geçirmek istiyorum. Atacağımı atarım, kardeşime vereceğimi veririm gibi. Ve mümkünse eğer bunu başarabilirsem kapsül bir dolap oluşturmak istiyorum kendime. Bir diğer hedefim yine resimle alakalı. Boyalarımı çoğaltmak istiyorum. Hem akrilik hem sulu hem kuru boyalarımı çoğaltmak istiyorum. Ee, bir diğer madde, eğer taşınıyorum videomu izlediyseniz orada göstermiştim diye hatırlıyorum. Bir battaniyem var. Arkadaşlar bitmiyor. Tığ işi bir battaniye ve ben ona başladım. Bütün iplerini aldım. Çok da iyi para verdim o iplere. Ama bitmiyor yani. Tığla çift kişilik battaniye örmeye çalışıyorum şu an. iki bin yirmi birde hedefim bu battaniyeyi bitirmek. Diğer bir hedefim yavaşlamak. Bunun ne olduğunu maddeyi direkt söylediğimde anlamayabilirsiniz ama şöyle, ben sürekli bir şeylerle uğraşıyorum ve bundan bir noktada keyif alıyorum. Boş durmayı hiç sevmem ama bu beni yoruyor. Yani sabah uyandığımdan akşam yatana kadar sürekli bir şeyler yapıyor olmak ve kendime hiç dinlenmek için zaman ayırmamak beni gerçekten yoruyor. iki bin yirmi birde bunu değiştirmek istiyorum. Ee, diğeri yine benim mesleğimle alakalı bir istek. Bir yarışmaya katılmak istiyorum. Mesleğimle alakalı bir işte proje yarışmasına katılmak istiyorum. Bunu öğrenciyken hiç düşünmemiştim, yapmak istememiştim ama e, artık yapmak istiyorum. Çünkü buna şu an ayırabilecek enerjim ve vaktim var. O yüzden bu yıl bir yarışmaya katılmak istiyorum. Sonucu ne olursa olsun bu arada. Çünkü bu böyle bir hedef benim için. Bunu gerçekleştirmek istiyorum. Diğeri de üç yüz altmış beş gün üç yüz altmış beş müzik hedefim. Özellikle iki bin yirmi yılında neredeyse hiç yeni müzik dinlemedim diyebilirim. Yani sürekli hep aynı müzikleri dinliyorum. Hep aynı kişileri, aynı albümleri, aynı listeleri dinliyorum. Ee, mesela bu yıl çok fazla doksanlar Türkçe pop dinledim. Çok seviyorum evet ama hiç yeni müzik keşfetmiyorum. O yüzden bu yıl, e, her gün yeni bir müzik keşfetmek istiyorum. Bunu işte Spotify'dan random, e, listelerden yapmak istiyorum. Ve hatta hani ajandamda da bununla ilgili bir yer ayırdım. üç yüz altmış beş gün boyunca keşfettiğim her müziği oraya yazmak istiyorum. Bir diğer hedefim YouTube'a düzenli içerik üretmek, düzenli video çekmek. Buna, e, iki bin yirmide başladım YouTube için video çekmeye ama iki bin yirmi bir boyunca da devam ettirmek istiyorum. Aralık ayı boyunca her gün video çektim. Artık iki bin yirmi bir ile birlikte tabii ki her gün video çekemeyeceğim. Haftada iki video çekmeyi hedefliyorum. Eğer çok yoğun olduğum bir zamansa, başka işlerimin olduğu bir zamansa o zaman da haftada bir olur diye düşünüyorum ama düzenli video yüklemek istiyorum kanala. Bir diğer hedefimin başına mümkünse yazdım. Çünkü iki bin yirmi bir içinde bu hedefimdi ama benim dışımda gelişen sebepler nedeniyle Mümkün olamadı. İşe başlamak istiyorum kendi alanımla ilgili. Bir diğer hedefim de yine iki bin yirmide asla yapamadığım bir şey. Buraya bilerek spor yapmak yazmadım. Çünkü evde spor yapabilen biri değilim ve pandemi nedeniyle spor salonuna da gidemiyorum şu an. Esnemek ya da yürümek istiyorum her gün. Hangisi mümkünse o gün için. Ya işte bir saat yürürüm ya yirmi dakika esneme hareketi yaparım. Belki yoga yaparım. Bir şekilde hareket etmek istiyorum. Çünkü gerçekten artık hareketsizlikten bacaklarım uyuşuyor durduğum yerde. Boş boş durduğum yerde bacaklarım uyuşuyor. Bir diğer hedefim de gerçekten iki bin yirmi birde olmasını çok istediğim bir şey. Bunu hayal panoma da koyacağım. Ayrı eve çıkmak istiyorum. Ben, e, üniversitenin başından beri ayrı yaşıyorum ve, e, buna alıştım açıkçası. Hem de işte bu video çekmek, içerik üretmek de bir noktada aynı odanın içinde olduğum zaman beni tıkıyor, engelliyor bir şeyleri. Bu yüzden de, e, eğer şartlar mümkün olursa benim için ayrı eve çıkmak istiyorum. Bir önceki maddelerimden birinde YouTube'a düzenli video yüklemek istediğimi söyledim. Bu da onunla bağlantılı bir şey aslında. Yüklediğim her videoda yeni bir, e, özellik denemek istiyorum. YouTube'da şu an istediğim noktada kesinlikle değilim. E, çekim olarak, işte ne bileyim ışık olarak. Mesela şu an ışık gitti. Bunu ayarlayamıyorum mesela. Yani, e, özellikle kış olduğu için zaten gün ışığı hemen gidebiliyor. Bulut geçiyor güneşin önüne ve gidiyor yani benim videom. Bunu ayarlayamıyorum mesela. Ya da, e, ne bileyim işte görüntü bazen bulanık oluyor. Bunu çözemiyorum nedenini. Ya da işte edit yaparken çok iyi yapamıyorum. İstediğim görüntüleri elde edemiyorum. İstediğim çekimleri yapamıyorum. Neyse, çok uzattım. E, her videomda yeni bir şey denemek istiyorum. Belki yeni bir açı, belki yeni bir edit programında keşfettiğim yeni bir özellik. Her videoma bir yenilik katarak bunun üstüne koya koya ilerlemek istiyorum YouTube için. Sadece YouTube için de değil. Ben hani paylaşmasam bile video çekmek, editlemek benim hoşuma gidiyor. Bunun için kendimi geliştirmek istiyorum. Ee, videonun başına yirmi bir hedef demiştim. Ama burada yirmi tanesini söyledim. yirmi birinciyi bilerek söylemiyorum ve, e, şu an için kimseye söylemeyi de düşünmüyorum açıkçası. Ama iki bin yirmi bir için bir hedefim daha var. E, bu biraz işle alakalı, e, kariyerle alakalı bir hedef. O yüzden şu an dillendirmek istemiyorum. Belki olursa söylerim bir videomda. Böyleydi benim iki bin yirmi bir hedeflerim. Birazdan hayal panosunu yapacağım. Eğer o videoyu da merak ederseniz bundan sonraki videoyu izleyin. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.